Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. İlâ ahiril âyâtil beyinat. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, şu ahir zamanda dini mübini İslam'ı tahrif etme adına birçok zümrenin, birçok sapık fırkanın olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz ve görüyoruz. Bunların bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine, bir kısmı daha ileri giderek Kur'an'ın metnine varana kadar ileri boyutta tenkitler maalesef yapıyorlar ve bunu ilahiyatçı olarak din adamı kisvesi adı altında yapıyorlar. Bu gruplardan bir tanesi de kaderiye dediğimiz, kaderi inkar eden grup ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kaderi inkar edenlerle ilgili beyan ettiler ki yeci'u kavmun yekulûne la kader, kader yoktur diyen bir kavim gelecektir. Sümme yahrucûne minhu ile zindika, sonra onlardan bazıları zındık olurlar. Fe izâ lekîtumuhum felâ tusellimû aleyhim. İşte o kader yoktur diyenlerle karşılaştığınız vakitte onlara selam vermeyiniz. Ve in meridû felâ te'udûhum. Hasta oldukları vakitte onları ziyaret etmeyiniz. Ve in mâtû felâ teşhedû cenaizehum. Ölürlerse cenazelerinde bulunmayınız. Fe innehum şi'atud deccali ve mecusun hâzihil ummeh. Çünkü onlar Deccal'in taraftarları, bu ümmetin mecusileridir. Hakkan alallahi en yulhikahum. Onları mecusilere ilhak etmek Allahu Zülcelal Hazretlerinin üzerine bir hak olmuştur buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bugün kaderi inkar eden birçok kimseyi de görüyoruz. Halbuki kader Allahu Zülcelal Hazretlerinin ezeli ilminde bir şeyi takdir etmesi, kaza da o takdir etmiş olduğu şeyin vakti geldiği zamanda meydana gelmesi olayıdır ki burada güç, kuvvet ve kudret cihetinden fiili yaratan Allahu Zülcelal Hazretleridir. Kul cüz'i irade sahibidir. Kul bir şeyi irade eder, yapmak için onu gayretini sarf eder. Mevla Celle Celaluhu da eğer dilerse yapması için ona o kudreti, o gücü, o kuvveti verir.
Ama ve lakin kulun bunu yapması cebri herhangi bir zorlamayla değil, sadece kendi iradesi sebebiyledir. Dolayısıyla yapmış olduğu şeyden Allahu Zülcelal Hazretlerini sorumlu tutması diye bir şey söz konusu değil ve düşünülemez. Dolayısıyla yapmış olduğumuz fiillerin yaratıcısı Hazreti Allah'tır. Ama ve lakin yapılmış olan o fiillerdeki irade, o işi yapmaya azmetmek, gayret etmek kulun kendi iradesi sebebiyledir. Hal böyle olunca Mevla Celle Celaluhu ezeli ilminde ne takdir etmişse vakti geldiğinde de onu elbette meydana getirecektir. Ama ve lakin burada kulların iradesi öne çıkmaktadır ki dolayısıyla bu da imtihanın cilvesidir. Kul eğer hayır bir iş işlemeyi murad ediyorsa Allahu Zülcelal Hazretleri o kimsenin yapacak olduğu hayır işte de kudreti gücü halkedendir. Ona yapmasını halkedendir. Yaratıcı olarak Allahu Zülcelal Hazretleri yaratmaktadır. Dolayısıyla bir kimse şer bir iş yapmaya kalkacak olursa, o işi irade ettiyse cüz'i iradesinde, kendi iradesinde, işte o vakitte yapacak olduğu şerri de yaratan, o gücü, o kudreti, o kuvveti veren Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Ama ve lakin kul salih bir iş işlemek adına cüz'i iradesini kullanmış olsa o vakitte yapmış olduğu işten mükafatını Mevlamız Celle Celaluhu'nun rızası olarak ve sevap olarak alacaktır. Ama ve lakin cüz'i iradesini masiyet hususunda yönlendirdiyse işte o vakitte yapmış olduğu şey sebebiyle de ahirette Rabbimizin Celle Celaluhu azabına duçar olacaktır. Bu sebeple bugün kaderi inkar etmek demek imanın asıllarından birini yok saymak demektir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde bizlere kader yoktur diyenler, kadere imana yoktur diyenleri mecusiler ile birlikte tutmuştur. Burada ufak bir açıklama var, onu da izah etmek güzel olacaktır. Hadiste kaderi inkar edenler mecusilere benzetilmiştir. Çünkü onlar inançlarında bir tereddüt ve şüphe içerisindedirler. Hayrın yani iyiliğin aydınlık tanrısı Hürmüz ve şerrin de karanlık tanrısı Ehriman tarafından yaratıldığına inanmaktadırlar. Kaderi inkar edenler de yaratıcı olarak Allah ile birlikte insanı düşünmektedirler. Çünkü onlara göre insan amellerinin yaratıcısıdır. Halbuki yaratıcı, yaratmak, halk etmek sadece ve sadece Allahu Zülcelal Hazretlerine mahsustur. Ehl-i sünnet alimlerinin görüşlerine göre ise İnsanın kendisine sunulan seçeneklerden birini tercih etme imkanı vardır. Yani bir adam cüz'i iradesini iyi yapmaya da kullanabilir, kötü yapmaya da kullanabilir. İşte bunu da irade-i cüz'iyesi ile gerçekleştirir. Ama iradeye uygun olarak fiili yaratan yine Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü Mevlamız Celle Celaluhu ayetlerde de geçtiği üzere Allahu Teala her şeyin yaratıcısıdır. Bu sebepten ötürü kaderi inkar eden bu bid'at ehliyle oturmak insanın kalbine kasvet verir ki belli bir zaman sonra, hani bugün de tabir edildiği üzere üzüm üzüme baka baka kararır. Onların görüşleri benimsenmeye başlar. İtikadi meselelerde problemler başlar. İşte o kaderi inkar etmeyle beraber başlayan durum hadis-i şeriflere, daha sonra Kur'an'ın metnine varana kadar uzar ki bu da küfür olur. Rabbim cümlelerimizi halas eylesin, muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.